La Casa de Sin Nombre.
La Casa de Sin Nombre.
No.
Hayır.
One of his lugartenientes.
Bu onun teğmenlerinden biri.
A cartel lieutenant.
Kartelin içinde bir teğmen.
Órale, güey.
Güzel kardeşim, öğrenmeye başladın.
¿Estás aprendiendo? My sources tell me all the VIPs in Las Almas will be there tonight.
Kaynağımın söylediğine göre Las Almas'ın bütün VIP'leri bugün burada olacak.
Some are invited, others are.
Bazıları davetli, diğerleri ise
Voluntold?
Yes.
<laughs> gönüllü mü?
What's the meet about?
Aynen. Toplantının konusu ne?
Nosotros?
Biz.
Las Almas is burning, and they want to know who lit the fire.
Las Almas yanıyor. Onlar da kimin ateşe verdiğini bilmek istiyor.
Sin Nombre will be there, yeah?
Sin Nombre burada olacak değil mi?
No guarantees, but this is our best shot.
Garanti veremem ama elimizdeki en iyi atış bu. O halde yaparız.
Then we take it. I got enough shadows here to take over the whole damn country.
Buradaki bütün ülkeyi ele geçirebilecek kadar
I'd prefer that you didn't.
<laughs> Just saying, one house shouldn't be a problem.
elimde Shadow var. Yani yapmamını tercih ederim.
We need Sin Nombre alive.
Ya sadece söylüyorum. Sin Nombre hayatta lazım bize.
Well,
Evet.
then we need to meet him.
O halde onunla buluşmamız lazım.
How?
Tanışmamız lazım.
Give them what they want.
Nasıl?
Intel. They want to know who's here.
Verir. İstediğini verelim.
Let's tell them.
İstihbarat.
In person.
Burada kimin olduğunu bilmek isteyecekler.
All right?
Söyleyelim.
Get one of us inside, find the boss, roll them up.
Yüz yüze mi? Öyle. İçimizden birini içeri gönderelim. Patronu bulalım. Ve paketleyelim.
I'll do it.
Ben yaparım.
You go in there and they'll kill you, hermano.
İçeri girersen seni öldürürler dostum.
I'll take my chances. We came here to stop a missile.
Şansımı denerim.
Let's stop it.
Burayı misili durdurmaya geldik. Hadi durduralım.
I'll offer intel for a meet with Sin Nombre.
Sin Nombre ile tanışmak için istihbarat teklif edeceğim.
And if he's there, we pounce.
Ve eğer o içerideyse hamlemizi yaparız.
Órale.
Lanet olsun.
Tienes huevos, cabrón.
Taşaklı adamsın. Seni orospu çocuğu.
You make it in, Johnny doesn't ears.
<laughs> Adama niye orospu çocuğu diyorsun?
I'll go too.
I'll take Overwatch.
Bunu yaparken gözlerin ve kulaklarının ihtiyacı olacak.
Shadow circles the target in a helo.
Ben de geliyorum. Ben uzaktan izlemeyi yaparım.
Roger that.
Gölgede hedefin üzerinde daire çizer.
They are going to want proof.
Anlaşıldı. Senden kanıt isteyecekler.
Show them this.
Onlara bunu göster.
Call me when you need me. All right, let's gear up and get after it.
Bana ihtiyacınız olduğu zaman bana haber verin. Evet, toparlanın. Peşlerine gidiyoruz.
Shadows on station.
Gölgeler yerini aldı.
Copy. All set here.
Anlaşıldı. Hepimiz hazırız.
Seeing room to set down on the roof.
Çatıya konumlandırılmış bir tane oda görüyorum.
Check.
Kontrol edildi.
Eyes on two armed at the front door.
Ön kapıda iki tane silahlı personel var. Alejandro nasıl gidiyor?
Alejandro, how you doing?
Un vaquero inside.
Kovboy içeride.
God damn, how'd you do that?
Lanet olsun. Bunu nasıl yaptın?
Violently.
Vahşice. <laughs> Peki.
Visual on Soap.
Evet, Soap'u görüyorum.
Moment of truth.
Oo. Görüyor musun onu?
They do now.
Evet, yani şu anda görüyorlar.
They're taking him in.
Onu içeri alıyorlar.
Kid's got sand.
Sağlam çocuk bu.
I hope he makes it.
Umarım başarabilir.
Hermano.
Adam Alejandro?
Alejandro, how did you...
No time.
Nasıl yaptın?
Listen.
Buna zaman yok. Dinle.
Give them good intel in there. Don't lie.
Ona iyi bir istihbarat ver.
Tell them everything they want to know or die here.
Yalan söyleme.
Tell them everything.
İstediğini ver yoksa burada ölürüz. Her şeyi anlatayım mı?
Everything.
Her şeyi.
Mexican Special Forces, American PMCs, Shadow Company, Philip Graves.
Meksika Özel Kuvvetleri, Amerikan Askeri Özel Şirketi, yani Gölge Kampani, Philip Grace, her şey.
All truth.
Tüm gerçekler. Tamamen doğruları söyle.
Even your name.
Senin ismini bile veririm.
<laughs>
¿Es este?
Sí, señor.
Bu o mu? Evet efendim.
You got a name, Hawk?
İsim varmış ha.
They call me Soap.
Beni Soap diye çağırdılar.
¿Quién verga se llama Jabón?
Nasıl bir isim bu Soap?
Let's go.
Hadi gidelim.
I want to see El Sin Nombre.
El Sin Nombre'yi görmek istiyorum.
Quiere ver al jefe.
Oo, patronu görmek istiyor.
You're only alive because you may have some information. And it better be good, güero.
Hayatta olmanın tek sebebi bilgi, sende bilgi olması.
I'm going to scalp that hog right off your fucking head.
Ve iyi olsa iyi olur. Yoksa kafanı koparıp kartallara yediririm diyor.
Get the fuck out of my elevator. This is my house.
Asansöründen çık. Burası benim evim.
That means you don't meet the boss until I say so.
Bu da demek oluyor ki
You don't speak unless spoken to.
ben söyleyene kadar patrona konuşmayacaksın. Ve ben söyleyene kadar da konuşmayacaksın.
Y lo más importante, tell the fucking truth.
Tanışmayacaksın, konuşmayacaksın. Neyse.
Because if you lie, I'll feed you to my dogs.
Önemi yok. Bana doğruyu söyleyeceksin. Eğer yalan söylersin seni köpeklerime atarım.
¿Qué vergas estás haciendo?
Sen ne yapıyorsun ya?
Llevo días sin dormir.
El patrón no quiere drogas.
Burada günlerdir buradayım.
Diego, ya sé, pero es solo para estar al 100.
Patron uyuşturucu yok dedi. Ayık olmaya çalışıyorum Diego, biliyorsun. Vallahi hak ettin hocam, kusura bakma yani. Görev başında uyuşturucu içmek nedir ya?
¡Las putas órdenes!
<laughs> Emirleri takip edeceksiniz. Emre kodum.
El dolor te mantendrá 100.
<laughs> Bu çektiğin acı seni ayakta tutar.
Órale a trabajar.
İşe geri dönün.
Las Almas is at war. You want to win?
Las Almas savaşta.
Don't disobey.
Kazanmak mı istiyorsun? İtaatsizlik etmeyeceksin.
That is how the organization survives.
Tamam abi ya.
That is why the boss is here tonight.
Organizasyon bu şekilde hayatta kalır. O yüzden de patron bu gece burada.
El Sin Nombre's down here.
El Sin Nombre aşağıda mı?
No.
Ha hayır.
Sin nombre es personal sicaria es.
Sin Nombre'nin kişisel tetikçisi burada.
Valeria, y no más.
Valeria. Bir tane daha var. Bu beyaz yani, Amerikan.
Un gringo.
Sit down.
Otur. Bu ne lan? Merhaba şekerim.
¿Y este quién es?
Bu kim?
Su nombre es Jabón. Él nos buscó.
İsmi Soap.
Jabón.
Bize geldi.
No mames.
<laughs> Soap mu? Sabun mu yani?
Y lo trajiste para acá, así nomás.
Ve sen de onu içeri mi aldın?
Dice que tiene información.
Bilgisi olduğunu söyledi. Onu tanımıyoruz.
¡Pendejo de mierda! No tenemos ni puta idea de quién es este güey, ya nos vio la cara.
Gözlerimizi gördü. Yüzlerimizi gördü.
Valeria, necesitamos servicios de inteligencia.
Valeria, istihbaratı var.
Él puede ayudarnos.
Bize yardımcı olabilir.
Pues más te vale que nos dé algo, porque si no, luego de que mate a este vato, el que va a esa silla eres tú.
Öyle olsa iyi olur. Yoksa onu öldürürüm. Ve sandalyeye seni oturturum.
Niños!
Çocuklar.
This is simple.
Bu çok basit.
I ask questions.
Ben soruları sorarım.
You answer truthfully.
Siz de doğru bir şekilde yanıtlarsınız.
Do not lie to me.
Bana yalan söylemeyin.
Recently, we were protecting a friend in the mountains.
Son günlerde dağlarda bir arkadaşımızı koruyorduk.
Someone attacked us there.
Bir oraya saldırdı. Kimdi o?
Todo un caos. No vi.
Ya bir kaos vardı.
En inglés, pa'l gringo.
Ya İngiliz baksana. Çocuk beyaz.
I think it was the Rivals Cartel.
Evet, Rivals karteliydi galiba. Yani bence.
Your turn, Blanquito.
Senin sıran.
Who attacked us?
Bize kim saldırdı?
It wasn't cartel. It was Mexican Special Forces.
Kartel değildi. Meksika Special Forces'tı.
We found the bodies.
Aa, bedenleri bulduk.
Fuerzas Especiales.
Doğru söylüyorsun kardeşim herhalde.
Now, how would an outsider know there were Mexican Special Forces and not you?
Şimdi. Evet, dışarıdan gelen biri nasıl Meksika özel kuvvetlerini saldırdığını biliyor da sen bilmiyorsun?
Maybe he was there. Tú estabas allá, pendejo.
Belki de o da oradaydı. Sen de oradaydın göt herif.
Tal vez estaba él también allá.
Belki o da oradaydı.
There were outsiders helping the Mexican Special Forces. Who were they?
Dışarıdan birileri vardı Meksika özel kuvvetlerine yardım eden. Kimdi onlar?
We heard them yelling something in English.
Yani İngilizce konuştuklarını, bağırdıklarını duyduk.
They were with the gringos like him.
Ya bunun gibi tiplerdi.
American PMCs.
Amerikan PMC'ler.
A group called Shadow Company.
Shadow Company olarak ses çağrılıyorlar. Adlandırılmışlar.
Los vaqueros están trabajando con los mercenarios, güey.
Los Vaqueros yani kovboylar tüccarlarla çalışıyor.
Esas pinches víboras.
Şey, paralı askerler. Sikik yılanlar.
Sí, ¿ves? Tenía razón.
Gördünüz mü?
Fueron los gringos.
Haklıydım. Bunlar gringoslardı. Yani beyazlar.
Can you prove the Shadow Company even exists, imbécil?
Gölge şirketin gerçekten varlığını kanıtlayabilir misin? Nasıl bunu kanıtlayabilirim ki?
What about you?
Senden ne haber?
What proof do you have?
Ne kanıtın var elinde?
Revisa mi bolsillo.
Cebimi kontrol et. Merhaba tatlım.
¿Qué es eso?
O da ne?
Shadow Company's insignia.
Gölge şirketin flaması yani şeyi, beçi.
Proof.
Who leads Shadow Company?
Öpeceğim mi ya? Kim buna liderlik ediyor?
Give me a name.
Bana bir isim ver.
Philip Graves.
Philip Graves.
Phil Graves.
Philip Graves.
Llenar tumbas.
Haha, bunu sevdim.
Me gusta.
This man, Graves.
Bu adam. Graves.
What does he want?
Ne istiyor?
He wants your boss. El sin nombre.
Patronunuzu istiyor. El sin nombre.
No puedes confiar en él.
Ona güvenemezsin.
No puedes. Te lo digo.
¡Tú no nos has dicho ni verga, idiota!
Olamaz.
Te pagamos muy bien y este extranjero sabe más que tú.
Siz bana hiçbir şey söylemedin. Bunu yapmayın.
Hora de matar a ese culero inútil.
Lütfen lütfen. Bana yalan söylemedim. Size her şeyi söyledim.
¿Cómo va a ser Valeria? Por favor, no quiero morir.
Evet, şu işe yaramazı gebert. O o o o o o o.
Qué bonito. Te ve bien ahí.
Ne kadar hoş.
Well done. Ahora sí a chambearle.
Evet, iyi işte. Hadi işe koyulalım.
We're going upstairs.
Yukarı gidiyoruz. Kalk.
Come on, güero.
Tamam, geliyorum. Devam et abi.
To be fucking clear, we're not done.
Bir konuda açık olalım. Senin işimiz daha bitmedi.
Sin nombre will decide your future.
Sin Nombre senin geleceğine karar verecek.
Vete a trabajar, pinches cabrones.
Çalışsanız iyi olur göt herifler.
Vamos. Mueve el culo, cabrón.
Gidelim. Geliyorum abi. Şu abla ile beni biraz yalnız bırakın.
This way, güero. We're going upstairs. Penthouse.
Evet, yukarı çıkıyoruz. Çatıya.
Los vaqueros se están moviendo bien rápido.
Evet, Las Vaqueros hızlı hareket ediyor.
Voy a estar en el penthouse con el sin nombre.
When do I see El Sin Nombre?
Evet, çatı katında olacağım. Sin Nombre ile beraber.
Valeria's gonna speak to the boss now.
El Sin Nombre'yi ne zaman görebilirim? Valeria gidip patronla konuşacak şimdi.
You will wait with the others.
Sen de diğerleriyle bekleyeceksin.
I have a feeling el sin nombre will be very interested in talking to you.
Bir his var içimde. El Sin Nombre seninle konuşmaktan bayağı ilgi duyacaktır yani. Buna ilgi duyacak.
This is where you wait. So, voy a estar en la ofrenda.
Bekleyeceğin yer burası so. Ben görüşmede olacağım.
No me interrumpan.
Bölmeyin.
Sí, jefe.
Evet efendim.
Órale, me encargo de él, güey. Te necesitan afuera.
Onu aldım adamım. Sana dışarıda ihtiyacımız var.
Hay que darle una máscara y vigilarlo.
Tamam. Ona bir maske ver ve onu gözlemle. Hayattasın Alejandro.
Alejandro. You too, mate.
Sen de adamım.
El Sin Nombre is in the penthouse.
El Sin Nombre Penthouse'da.
Third floor. I'll need a key card.
3. katta.
Diego has it.
Keycard'a ihtiyacım var. Diego'nun vardı.
Take this.
Bunu al.
Sweet.
Tatlı, güzel.
Here.
Al.
Why a mask?
Maske niye?
People here can't be seen with the cartel.
Buradaki insanlardan bazıları kartelle beraber görülmemeli.
Comms are hooked in.
Bağlantı maskenin içinde. Hadi çek.
Got you.
You're good.
Duyuyorum seni. Evet, iyisin.
Let's head out.
Hadi devam edelim.
Ghost, we're in.
Ghost, içerideyiz.
El Sin Nombre is in the penthouse.
Neyimiz var? El Sin Nombre Penthouse'da.
Third floor.
3. katta.
Elevator is a straight shot. We just need Diego's keycard.
Evet. Asansörle direkt erişebiliriz. Diego'nun key kartına ihtiyacım var. Diego nerede? 2.
You seeing anything, LT?
katta. Herhangi bir şey görüyor musun? Eğer çatıya çıkan bir yer gözlemleyebiliyorsanız Penthouse'a erişimimiz olur.
I'm headed upstairs either way.
Tamam, her türlü üst kata çıkacağız.
Cuidado, hermano. Guards find you up there or in the garage.
Nöbetçiler seni yukarıda bulurlar ya da garajda.
They'll shoot on sight.
Ve direkt vururlar.
What's in the garage? No idea, but it's important to Diego.
Garajda ne var? Bilmiyorum ama Diego için önemli. El Sin Nombre'yi bulun ve bu iş bitsin. Tamam.
Te escucho. Adelante. Bien por aquí. El sin nombre tiene la información.
El Sin Nombre cevap vermedi mi?
Pues quién está detrás de esto.
Estaban bien Nadie tiene permitido pasar por aquí.
If you engage, make sure it's in a concealed area.
Kimse buraya geçemez. Tamam.
Tenemos a un turista curioso.
Görünüşe bakılırsa meraklı bir ziyaretçimiz var. İngilizce biliyor musun? Evet.
Suggesting.
Ne öneriyorsun?
Need an army war.
El sin nombre bu savaşta savaşmak için bir orduya ihtiyacı olacak.
Good can be done. You're in need of recruits, yes?
Belki de bir takım iyilikler bunu sağlayabilir. Evet.
And you're running for re-election.
Askerlere ihtiyacım var değil mi?
That's right.
Ve sen de tekrar seçilmek için uğraşıyorsun.
I can recruits, you get me votes.
Aynen öyle. Ben sana asker sağlayayım, sen de bana oy.
The war hero support me.
Bir savaş kahramanı beni
I can't
I'm not a war hero.
desteklerse kaybetmem. Ben bir savaş kahramanı değilim.
Not yet. War is the great unifier.
Henüz değil. Ama savaş büyük bir birleştiricidir.
It galvanizes the people into action, especially when it's their blood that's spilled.
İnsanları harekete geçirir. Özellikle de kendi kanları saçılıyorsa.
You are truly a great politician, Mr.
Siz gerçekten büyük bir politikacısınız Bay Salazar.
Salazar. I hate politicians.
Politikalardan nefret ederim.
The gringos or el sin nombre.
Orospu çocuğunu görüyorsunuz değil mi? <laughs>
Snipers on the roof.
Abi bunları dinlesek eyvallah da bizim sanırım hareket etmemiz lazım yani.
Took a bottle.
Useful to distract guards.
Evet. Guardların dikkatini dağıtmak için iyidir diyor. İkincisini de alalım. Burada ne varmış? Tamam, iki tane aldık zaten. Konuş.
Sí, no bromeo. Número de cuenta 0919014.
Account number 0919014.
Esta noche.
Bu gece.
Te pagamos por servicios como este.
Tamam, bu bankacı bir tip. Tamam.
Quiero que veas el nombre de esta cuenta. Ahora quiero que muevas el dinero.
Şuradan geçebiliyor muyuz?
Esta noche.
Got a visual on you, Johnny. There's a trellis outside you can take to the roof.
Johnny, seni görüyorum. Bir tane çardak var, seni çatıya çıkarabilir.
What about Diego's keycard?
Your call.
Diego'nun keycard'ı ne olacak? Yani sana kalmış. Dışarıdan çatıya çıkabilecek bir tane alan var diyor.
Adelante. Nada por aquí.
Adamlar zengin abi.
The AC units could get you on top of the garage. That's the garage.
Evet, garaja geldik.
Don't let them catch you in there.
Seni orada yakalamalarına izin verme.
What's inside?
No idea.
İçeride ne var?
This is a denied area.
Hiçbir fikrim yok.
The guards will shoot on sight.
Yasak bölge.
Found Diego's armory.
Nöbetçiler seni görür görmez vururlar. Diego'nun silah deposu.
You're back in a safe area.
Güvenli alana geri dön. O zaman silah alalım abi. Niye <laughs> almıyoruz ki yani?
¿Eh? ¿Qué diablos? ¿Qué diablos es?
Echaré un vistazo. ¡Ay, Dios! ¡El enemigo está aquí! ¡No te cubro!
Mike Tyson bitch.
¡Lo veo! ¡Es ese pin!
<laughs> Tamam, güzel. Biraz öldürmesi zor oldu ama.
Nice piece. Found a suppressed weapon.
İyi parça. Suppressed silah buldum.
Good. It'll keep your shots undetected.
Susturuculu. Tamam, güzel.
Found a weapon.
Silah buldum.
Cuidado, hermano. You go loud, this whole place will hunt us down.
Tamam. Şuradan ilerleyebiliriz herhalde. Evet, şuradan bakalım. Aa, burası girilmesi yasak olan alan. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Buraya kadar geldik madem. No entrance.
Confirmo, te escucho. Estamos bien, hombre.
Tamam abi. Adamlar bizi görüyor.
You're good. That's a safe area.
İyisin. Evet, güvenli alandasın.
There's a ledge above you, Johnny. Could help you get around that guard.
Orada bir çıkıntı var Johnny. Evet, bu nöbetçinin etrafında dolanmana yardımcı olabilir.
You're in a denied area. Stay sharp.
Evet, sıkı dur. Yasak bölgedesin. Farkındayım hocam, sağ ol.
I'm on the second floor.
Evet, ikinci kattayım.
Diego's in the ofrenda. It's somewhere on this floor.
Diego burada. Bu katta bir yerlerde.
Copy that.
Anlaşıldı.
Te escucho. Adelante. Todo despejado.
Found Diego's room.
Could have something useful.
Evet, Diego'nun odasını buldum. Kullanışlı bir şey bul. Yani işe yarayacak bir şey bul. Aa, bir dakika. Ne bileyim lan bunu ben.
Damn.
Az önce dinlediğimiz kod olabilir miydi acaba?
Found a throwing knife.
Good.
Throwing knife buldum.
Should help you stay undetected.
Evet. Evet, tespit edilmeden hareket etmene yardımcı olur diyor. Aha. Şurada adam vardı. Asansör. Hadi abi.
Needs a key card.
Ağzına sıçayım senin key kartına. Bu adamı bulacağız abi.
Alejandro.
Alejandro.
Found Diego.
Diego'yu buldum.
Roger that.
Anlaşıldı.
That gunfire alerted them.
Bu silah sesi onları alarma geçirdi.
Alejandro.
Alejandro, Diego öldü.
Diego's dead.
Millet alarma geçti. El Sin Nombre Diego'yu görmek istiyormuş ama.
Where is this bloody thing?
<laughs> Bilmiyorum, gelebilecek durumda değil.
Did you search the altar itself?
<laughs> Tamam, key kartı arıyoruz bu arada.
Got the key card!
Key kartı aldım.
Copy. Meet at the elevator.
Asansörde buluşalım.
Soap, get to the elevators now.
Tamam.
All visitors got out.
Tamam hacım ya, geliyorum.
The guards got you now.
Allah Allah, koşalım mı yani, dikkat mi çekelim?
They'll engage.
Normal bir insan gibi geliyorum işte.
Link up at the elevators. Vamos.
Tamam tamam hadi. Bu işi halledelim.
Here we go.
This is it, hermano.
Hadi bakalım.
For years, Sin Nombre corrupted this city.
İşte bu hermano.
Le vendió su nombre al diablo.
Yıllardır Sin Nombre bu şehri yozlaştırdı.
Tonight we take it back.
İblislerine kendi isimlerini verdi.
Hasta.
Bu gece bunları geri alıyoruz.
Aye.
Tamam.
Security checkpoints ahead. How do we get through?
Evet, güvenlik checkpoint var ileride. Nasıl geçeceğiz? Bana güven. Abi sana pek güveniyoruz. Sürekli güveniyoruz ama.
Es el pedazo de mierda que buscábamos.
<laughs> Abi ne yaptın adama ya? Adam ayaküstü ninjutsu yapıyor. Bir tane sıksan yeter. Zaten herkesi öldürmeyecek miyiz? <laughs> Hadi abi açıver.
Sneak up said.
Bakalım abi.
Let's put a face to the nameless.
The shipment for Spain arrived on schedule.
Valeria burada.
Jefe, debemos movernos.
Mira, pendejito de mierda, estoy trabajando.
Patron gitmemiz lazım. Aha. Ben çalışırken beni bulma.
Si hay un puto problema, lo resuelves.
Bir sikik probleminiz varsa bunu çözün. Tamam, seni temin ederim ki bu anlaşma devam edecek ve adamlarım
I can assure you my men will complete the arrangement and the packages will
Sin nombre, debemos irnos ahora.
paketi yerleştirecek diyor. Bu Hasan mı konuşuyor?
Feliz viaje.
Sinom'la gitmemiz lazım şimdi.
Vámonos.
Gidelim.
No fucking way.
What is it?
Olamaz.
The Sicaria I met downstairs, Valeria.
Nedir o?
She's El Sin Nombre.
Valeria. El sin nombre o.
Valeria.
Valeria mı?
Are you sure, hermano?
Emin misin dostum?
Yes.
Evet.
We have to move. Graves, Sin Nombre's posing as a female sicaria.
Evet, gitmemiz lazım. Graves.
We're moving in.
Sin Nombre kadın tetikçi gibi davranıyor.
You set?
İçeri giriyoruz.
Ghost.
Hazır mısın?
Ready.
Evet.
Take her alive.
Ghost hazır mısın? Evet, canlı ele geçiriyoruz onu. Abi dur, ben bir silah alsaydım ya. Asiktir. İki tane şey mi almışız? Aferin bize. Makine tüfeği almamışız. Hayret bir şey ya. Tamam git. Kaçmasına izin verme. Vermeyeceğiz abi, dur.
Yo no me la arrodillo a nadie, cabrón.
Ben kimseye diz çökmem orospu çocuğu. Bir kurşun senin diz çökmeni sağlayabilir. Akıllı kız. Sağ ekibi içeri girebilirsiniz. Onu güvene alın. Ben koruyorum.
El Sin Nombre.
El sin nombre.
Me llamo Valeria.
Benim adım Valeria.
Hiding in plain sight.
Göz önünde saklanıyordun.
Hiding.
Saklanıyor muyum?
Estoy en todas partes, soldado.
Ben her yerdeyim asker.
That's good.
Bu iyiydi.
So are we.
Yani buradayız.
Let's go.
Hadi gidelim. Abi sanki tanıyor bunu ya. Abi resmen tanıyor var ya.
Hermano, ¿qué pasa?
Kardeşim hayırdır?
Valeria!
Valeria.
I know her!
Onu tanıyorum. Nereden tanıyorsun acaba?
Have a seat. All right, how do you two know each other?
Otur bakalım. Tamamdır.
No is a strong word.
Bu ikisini nereden tanıyorsun? İkiniz nasıl tanışıyorsunuz?
Las palabras fuertes son importantes.
Sağlam sözler önemlidir. Bizim sözümüz de buna değer
Nuestra palabra es nuestro valor, ¿no?
A la verga, hijo de puta, que te voy a matar.
değil mi? Cehenneme git sen orospu çocuğu. Seni geberteceğim.
Yeah.
Sakin ol adam. Sakin ol adamım. Evet evet.
Vamos.
Devam et.
Cerdo?
Anlat onlara.
I don't take orders anymore. Even the dogs in Las Almas know not to bark at me.
Artık emir almıyorum ben. Las Almas'taki köpekler bile bana havlamaması gerektiğini biliyor.
She's ex-military. We served together.
Eskiden ordudan beraber hizmet ettik.
Different squads, same unit.
Farklı squadlarda ama aynı ünitede.
You were the wild ones. Los vaqueros.
Siz vahşi olanlardınız ha? Los Vaqueros.
My squad was clean cut, señoras y señores.
Kovboylar. Benim takımım beyler ve bayanlar olarak kesin bir şekilde ayrıydı.
Till the raid on the son of La Araña. ¿Te acuerdas?
La Arana'nın oğlu işgal edene kadar.
Me acuerdo perfecto.
Her team was told to cordon off the city to keep all Araña's enforcers and prevent the bloodshed.
Hatırlıyorsun değil mi? Çok iyi hem de. Onun takımına La Arana'nın güçlerini ve kan dökülmesini engellemek için onu şehrin dışında tutması
That's exactly what we did.
Kept out his enforcers because you were his enforcers, huh?
için kordon kurması söylenmişti. Biz de tam olarak bunu yaptık.
He was escorted to the mountains without incident.
Onların güçlerini uzakta tuttun. Çünkü sen zaten onun güçleriydin ha? Herhangi bir kaza almadan dağlara kadar ona eskortluk
Also, to prevent bloodshed.
He was supposed to go to prison.
edildi. Ayrıca kan dökülmesini de önledik.
So you killed him, and you took over.
Onun hapse girmesi gerekiyordu. Sen de onu öldürdün ve yerine geçtin.
I created a power vacuum, and I filled it.
Ben bir güç çekimi yarattım ve onun içerisini doldurdum.
Las Almas needs me.
Las Almas need soldiers, not sicarios.
Las Almas'ın bana ihtiyacı var. Las Almas'ın askerlere ihtiyacı var. Tetikçilere değil.
¿Y usted?
Ve sen?
You disgrace the army.
Ordunun yüz karasısın.
Y tus hermanos, no?
Ve senin kardeşlerine neden bunu yapıyorsun?
Why are you doing this?
You tell me.
Sen bana anlat.
You're the contractor, no?
Anlaşmalı aracı sensin değil mi?
What you don't do, your competitors will.
Senin yapmadığın şeyi rakiplerin yapar.
You're a narco harboring a terrorist.
Sen bir uyuşturucu tacirisin. Bir teröristi taşıyorsun.
Terrorism is good for business. It's insurance.
Terörizm iş için iyidir.
What the fuck does that mean?
Sigortası. Bu da ne demek oluyor?
¡Puedes sacar la puta cabeza del culo por un segundo!
Ya şu kafanı 2 dakikalığına götünden çıkarabilir misin? Tanrı aşkına Alejandro.
¡Puta madre, Alejandro! As long as there is a war on terror, there will be no real war on drugs.
Terör üzerine bir savaş olduğu sürece uyuşturucu üzerinde gerçek bir savaş olmayacak.
To find your so-called terrorists and missiles, you need me.
Yani şu terörist diye seslendiğiniz adam veya bu misiller için bana ihtiyacınız var.
To prevent bloodshed.
Kan dökülmesini engellemek için.
No, I'm not doing this.
Ben bu işte yokum. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek.
Doesn't change anything. It changes everything!
Hiçbir şey değiştirecek. Her şeyi değiştirecek. Lanet olsun.
Don't make a deal with her.
Onunla anlaşma yapmayın.
Won't end well.
Sonu iyi bitmeyecek.
Looks like it's your turn to tell the truth.
Evet, doğruları anlatmanın sırası sende gözüküyor.
I want the missiles, I want the target, and I want Hassan.
Ben misiller istiyorum. Bir hedef istiyorum ve Alasan'ı istiyorum.
And you've got 10 seconds or I'm going to show you the difference between the military and me.
Evet, 10 saniyem var. Sana ordu ile aramızdaki farkı göstermeyeceğim.
I don't know the targets. I'm a courier. I move things.
Hedefler yok. Ben taşıyıcıyım. Ben bir şeyleri bir yerden bir yere taşırım.
I can tell you where to find the missiles. When you return, I'll tell you where Hassan is.
Ama misilleri nerede bulabileceğini söylerim.
In exchange, you will let me go and get the fuck out of Las Almas.
Ve döndüğün zaman Hasan nerede olduğunu söylerim. Ve takas olarak benim gitmeme izin vereceksiniz.
Se me largan ya.
Ve Las Almas'tan siktir olup gideceksiniz. Şimdi gidin.
Deal.
Anlaştık.
Until then, you're staying right here.
O zamana kadar burada kalıyorsun.
Coordinates obtained through interrogation confirm an oil rig 400 nautical miles offshore in the Gulf of Mexico. The rig.